Hem ekonomik, hem fonksiyonel, hem de tasarım olarak Apple Watch'a çok benzeyen Kieslect KS Pro'ya gereksiz detaylara girmeden yakından bakıyoruz. Bu akıllı saat hem iOS hem de Android platformlarında kullanılabiliyor. Türkçe desteği de mevcut. KS Pro 2.01 inç AMOLED ekrana sahip ve 410'a 502 piksel çözünürlüğünde. Bluetooth 5.2 bağlantısı ile stabil bir telefon bağlantısı sağlayabiliyor. KeyOS adında bir yazılımı var ve ilginçtir ki açıldıktan 2 saniye sonra kullanıma hazır hale gelebiliyor. Kutu içeriğinde şarj kablosu ve saat dışında bir de ekstra saat kordonu mevcut. Saatin üzerindeki kordon mıknatıslı ve pratik. Diğeri ise klasik tip kordon. Tasarım olarak Apple Watch 7, 8, 9 ve Ultra karışımı bir dizayn olduğunu söyleyebiliriz. Ultra'daki bazı nüansları içeriyor ama Ultra kadar kalın değil. Metal yüzeyi ucuz bir görüntü vermiyor. IP68 sertifikasına sahip, her zaman açık ekran özelliği de var ancak kullanmanızı önermem çünkü pil kullanım süresine etkisi oldukça fazla gibi geldi bana. Fonksiyonel olarak oldukça fazla yeteneği var. Telefonunuz yanınızda olduğu sürece mesela saat üzerinden arama yapabiliyor ya da arama alabiliyorsunuz. Evet, klasik arama testlerimizi yapmak için kahramanı arıyoruz şimdi saat üzerinden. Telefon uygulamasına gidiyorum. Çağrı geçmişine gidiyorum ve Kahraman Uğurlu'ya tıklıyorum.
Alo.
Kahraman selamlar, nasılsın?
Alo. Selam dostum, iyidir.
Seni yine bir teste tabi tutuyorum.
Şu an ha öyle mi? Yine kötü emellerine alet ediyorsun yani.
Aynen. <laughs> Sesim nasıl geliyor sana şu anda?
Biraz kısık gibi. Bakayım, benim sesim, hoparlörüm kısık mı?
Biraz kısık gibi geliyor.
Yok, hoparlörümü de açtım sonuna kadar.
Okey. Sesim sana biraz kısık geliyor.
Yani sesin evet kısık geliyor. Yani normalde bu kadar yüksek açamazdım ben iPhone'un AIZ hoparlörünü.
Ama tamam.
Ama şu an en üst seviyede biraz az duyuyorum ama duyuyorum yani, sıkıntı yok.
Ama peki netlik olarak nasıl? Yani ses kalitesi olarak kısıklık dışında?
Yo, iyi, şu an gayet iyi duyuyorum seni. Yani sadece ses seviyesi düşük.
Anladım.
Yoksa ses biraz yüksek olsa hiçbir sıkıntı yok.
Ses seviyesi düşük. Evet. Anladım.
Seni gayet iyi anlıyorum yani şu an.
Ben seni iyi duyuyorum. Demek ki sana aktardığımız ses de burada desibel adına birazcık daha kısık bir desibelde aktarıyor saat üzerinden.
Evet.
Anladım. Tamam. Çok
Sen neyle konuşuyorsun? Neyin testini yapıyorsun? <laughs>
<laughs> bir akıllı saat var kolumda. Onunla ilgili bir test yapıyordum ama bu değerli bilgin için teşekkür ediyorum sana.
Peki, tamam. Bekliyoruz.
Teşekkürler. Görüşürüz kardeşim.
Rica ederim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Eyvallah. Sağ ol. Evet, biz kahramanın sesini iyi duyabildik ancak kahraman bizim sesimizi biraz daha düşük aldığını söyledi. Yani buradan aktarılan seste desibel olarak daha düşük bir seviye mevcut ama ses kalitesi olarak iyiydi. Bu şuna işaret ediyor. Muhtemelen çok gürültülü ortamlarda birisi sizi bu saat üzerinden aradığı zaman biraz daha kulağınıza götürmeniz gerekebilir. Ses kalitesi iyi ama ses seviyesinde bir düşüklük var. Bu da önemli bir bilgi.
Uygulama bildirimleri de örneğin SMS, iMessage ya da WhatsApp bildirimleri de saat üzerinden size iletiliyor. Saat üzerinden yanıtlama mümkün değil. Sadece okuyabiliyorsunuz. Bu birçoğu için önemli bir detay olabilir. Aklınızda bulunsun. Akıllı saatlerin bazı temel fonksiyonları da barındırması gerekiyor malum. KS Pro bunların da hepsine sahip. Nedir bunlar? Egzersiz takibi, kalp ritmi, kandaki oksijen ölçümü, uyku takibi, hava durumu, alarm gibi. Nefes egzersizi, stres ölçümü ve duygu durum tespiti gibi özellikler de var. Stres ölçümü ve duygu durum tespiti biraz ucu açık kavramlar gibi geldi bana. Çünkü o andaki vital verilere bakarak tahmin ettiği bir sistemden bahsediyoruz. Ancak çok da gerçekçi olmasını beklememek lazım. Çeşitli egzersiz modları var ve mevcut egzersizler sizin ihtiyaçlarınızı karşılamıyorsa çeşitli başlıklar altındaki yeni egzersizleri de eklemeniz mümkün. Kandaki oksijen ölçüm sonuçları Apple Watch Ultra ile birbirine yakın. %1-2 gibi bir sapma var aralarında ancak her iki ürünün de medikal seviyelerde ölçüm yapan cihazlara göre bir yanılma oranına sahip olduğunu hatırlatmak lazım. Nabız ölçümü yapıldığında yine belli farklar görünüyor aralarında. Bu bazen anlamsız yüksek olabiliyor tabii başlarda ancak sabit bir şekilde birkaç saniye beklendiğinde aradaki farkın normalleştiğini görebilirsiniz. AI ses başlığı altında aslında sizin telefonunuzun akıllı asistanına erişim olduğunu da göreceksiniz. Bu sizin kullandığınız sisteme göre Siri ya da Google Asistan olabiliyor. Ben mesela alttaki bu kısa yolu Siri asistana ekledim ve buraya bastığım anda Siri aktif olarak benim komutlarımı beklemeye başlıyor ve Siri ile otomatik olarak iletişim kurabiliyorum. İlginç bir şekilde müzik kontrolü de saat üzerinden yapılabiliyor. Müzik uygulamasını açtığınızda mevcut liste içinde ileri geri şarkılar seçebiliyorsunuz. Başlatılıp durdurulabiliyor ve ses açma kapama işlemi de yine KS Pro üzerinden yapılabiliyor. Yukarıdan aşağı çekildiğinizde kontrol merkezine, aşağıdan yukarı çekildiğinde ise bildirimlere ulaşıyorsunuz. Soldan sağa doğru çekildiğinde birkaç kısa yolun olduğu menü ve sağdan sola çekildiğinde ise aktivite kontrollerine ulaşılabiliyor. Pil bir günü rahat bir şekilde çıkarabiliyor, ikinci güne başlıyor ancak daha fazlasını beklememek lazım. Eklenilebilen onlarca saat kadranı var ancak yeni bir tane eklediğinizde en son eklediğinizi elemesi hoşuma gitmedi açıkçası. Yani ön yüklü gelenler her zaman orada ancak siz sadece bir tane kadran ekleyebiliyorsunuz. Yenisini ekledikçe son eklediğiniz siliniyor. Ekonomik, hızlı ve fonksiyonel bir saat. Tasarım olarak Apple çizgisine ve fonksiyonel olarak da akıllı saatten beklenen özellikleri barındırıyor. Zarif tasarımı ve uygun fiyatı bu ürünü cazip kılan etkenler. Piyasadaki pahalı akıllı saatlere iyi bir alternatif olabilir. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.